Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle idgamı mütekaribeyni işleyeceğiz. İdgam birbirine girdirmek demekti. Mütekaribeyn ise birbirine yakın iki harf demektir. Yani birbirine yakın iki harfi birbirine girdirmek demektir arkadaşlar. İdgam-ı mütekaribeyn ne zaman olur? Mahreçleri veya sıfatları yakın olan harflerden biri sakin olup diğeri harekeli olarak birbirine uğrarsa birinci harf okunmayıp ikinci harf şeddeli olarak okunur. Mahreçler demek arkadaşlar, yani harflerin çıkış yerleri arkadaşlar. Mesela kaf ve kefin yeri küçük dilimizin yakınındadır. Lam ve ra'nın yeri ise damağımıza yakın bir yerdir. Yani bunların ağızdaki o çıkış yerleri aynıdır. Sıfatları derken sıfat da arkadaşlar çıktığı o sestir arkadaşlar. Yani kalınlık, incelik, rihvet, şiddet, bunun gibi sıfat arızalar ya da sıfat-ı lazimeleri aynı olan harfler demektir. Kısacası iki tane harfimiz olacak arkadaşlar. Bunların ya mahreçleri aynı olacak ya da sıfatları olacak veya hem mahreci hem de sıfatları aynı olacak. Birincisi cezimli olarak gelecek, ikincisi ise harekeli olarak gelecek. Biz ikincisini şeddeleyerek okuyacağız. Bizim burada iki tane mahrecimiz vardır, dört tane de harfimiz vardır. Kaf ve kef aynı mahreçten çıktığı için bir mahreç sayılıyor. Lam ve ra da bir mahreçten çıktığı için ayrı bir mahreç sayılıyor arkadaşlar. Böylelikle iki tane mahrecimiz, dört tane de harfimiz olmuş oldu. İki tane notumuz var arkadaşlar. Birinci not, kaf harfinin kef harfinden önce, lamın da ra'dan önce gelmesi şarttır. Yani şuradaki lam harfimiz ra harfinden önce gelecek. Kaf harfimiz de kef harfinden önce gelecek. Örneklerimizi inceleyelim. Burada aynı mahreçten olan iki harfimiz var. Lam ve ra aynı mahreçten çıkıyordu. Lam harfimiz ra'dan önce gelmesi gerekiyordu. Aynen öyle olmuş. Lam sakin bir şekilde, yani cezimli bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra aynı mahreçten olan ra harfimiz ise harekeli bir şekilde gelmiş. Biz buradaki lam harfini sanki yokmuş da ra harfimiz şeddeliymiş gibi okuyacağız. Yani katarak okuyacağız arkadaşlar. Okuyalım. Kur Rabbi, Kur Rabbi. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İkinci örneğimizi inceleyelim. Burada da lam harfimiz sakin bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra ra harfimiz, yani aynı mahreçten olan ra harfimiz harekeli bir şekilde gelmiş. Biz buradaki lam harfimizi ra harfini katarak okuyoruz. Şedde varmış gibi yapıyoruz. Berrafa'ahullahü, Berrafa'ahullahü. Fark ettiyseniz lamın varlığı hiç hissedilmedi. Sanki burada başından beri şeddeli bir ra varmış gibi okuduk. Üçüncü örneğimizi inceleyelim. Burada da aynı mahreçten olan kaf ve kef gelmiş. Kaf harfimiz sakin bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra kef harfimiz, şuradaki kaf sakin gelmiş. Kef harfimiz de harekeli bir şekilde gelmiş. Biz buradaki kaf harfimizi kef harfimize katarak okuyoruz arkadaşlar. Ve kef harfimizi şeddeliymiş gibi yapıyoruz. Elem nehlukkum. Elem nehlukkum. Arkadaşlar notta ne demiştik? Kaf harfinin kef harfinden önce gelmesi gerekiyordu. Lam harfinin de ra harfinden önce gelmesi gerekiyordu. Bu örnekler üzerinden bir inceleyelim. Rabbiğfirli. Bu örnekte gördüğünüz gibi ra harfimiz lamdan önce gelmiş. Sakin bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra lam harfimiz harekeli bir şekilde gelmiş. Biz burada idgam-ı mütekaribeyni yapamayız. Çünkü kuralımızda ne diyordu? Lam harfi önce gelecek, sonra ra harfi gelecek demiştik. Bu örneğimizi inceleyelim. Kella bel rane. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi lam harfimiz önce gelmiş, sakin bir şekilde. Kendisinden sonra da harekeli bir şekilde ra harfimiz gelmiş. Normalde burada idgam-ı mütekaribeyn yapmamız gerekiyor. Ancak burada sekte olduğu için, ileriki derslerde zaten sekteyi göreceğiz. Burada sekte olduğu için idgam mütekaribeyn yapamıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden katarak okumayacağız. Kella bel rane. İkinci notumuz, lam ve ra'da tam idgam yapılır. Kaf ve kefte tam idgam yapıldığı gibi nakıs idgam da yapılabilir. İkisi de yapılabiliyor arkadaşlar. Şu örneklerde gördüğünüz gibi lam ve ra harfinde tam idgam yapıyoruz. Yani biz bu lam harfini ra harfine kattığımız zaman lamın hiç varlığını hissetmediğimiz için burada tam idgam olmuş oluyor. Ama kaf ve kefte böyle değil arkadaşlar. Burada tam idgam da yapabiliyoruz, nakıs idgam da yapabiliyoruz. Yani ben bunu okuduğumda hafif kafın varlığını hissettirerek okursam nakıs idgam yapmış olurum. Ama hiç kafın varlığını hissettirmeden sanki orada kaf yokmuş gibi kefe direkt şedde vererek yaparsam o zaman da tam idgam olmuş oluyor. Şimdi tam idgamın okunuşunu yapacağım. Elem nehlüküm. Bu tam idgamda arkadaşlar. Hiç kafın varlığını hissetmedik. Şimdi nakıs idgamı yapıyorum. Elem nehluküm. Elem nehluküm. Bakın sanki kafa okuyacakmışım da vazgeçmişim, kefe şedde vermişim gibi bir ses oluyor. Öyle olduğu zaman nakıs idgam oluyor arkadaşlar.
İdgam-ı mütekaribeynin ölçüsü nedir? Çekme ölçüsü nedir yani arkadaşlar? Gunnesiz idgam olduğundan dolayı aynı idgam bila gunne gibi tertil, tedvir ve hadır ile okunduğunda bir elif miktarı kadar çekilmelidir. Biz bu girdirme işlemini yaptığımız zaman genizimizden bir ses getirmediğimiz için, yani gunne yapmadığımız için aynı idgam bila gunnedeki gibi tertil, tedvir ve hadırla okuduğumuz zaman bir elif miktarı kadar çekeceğiz. Çekmekten ziyade bir elif miktarı kadar o şeddeyi tutmamız lazım. Yani yavaş da okusak, hızlı da okusak, orta okuyuşla da okusak buradaki tutmaları bir elif miktarı kadar yapmamız gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Allah'a emanet olun.